İstanbul Bağcılar'da bir apartmanın bodrum katındaki dairede tüp patladı. Tüp patlamasıyla ortalık savaş alanına dönerken çıkan yangında 3 kişi yaralandı. Alevler itfaiye tarafından söndürülürken binada hasar meydana geldi.
Mutfak tüpü bomba gibi patladı, biri ağır, 3 kişi yaralandı. İstanbul Bağcılar'daki apartmanın bodrum katında 3 yabancı uyruklu kişi yaşıyordu. Akşam saatlerinde o dairenin mutfağında bulunan tüp bilinmeyen bir nedenle bomba gibi patladı.
İşten gelmiştim, uyuyordum. Bir anda büyük bir ses geldi, patlama sesi geldi.
Basınçla dairenin duvarları bile yıkılırken içeride bulunan biri ağır, 3 kişi yaralandı.
Bir tane genç bir çocuk vardı, bayağı bir yanmıştı. Hatta yanın derisi kalkmıştı. Bir tane bayan vardı, saçı falan hep yanmıştı. Bir de bir genç biri daha vardı, genç bir çocuk.
Olay yerine gelen İGDAŞ ekipleri sokaktaki doğal gaz akışını kesti, itfaiye erleri yaralıları çıkararak 112 acil servis ekiplerine teslim etti. Biri ağır, 3 yaralı hastaneye kaldırıldı. Bina kolonlarındaki hasar sebebiyle kullanılamaz hale geldiği için mühürlenirken olayla ilgili araştırma başlatıldı.